Daha önce çekilen tomografi ve MR'ları temiz çıkmıştı Levent Bey.
Hı hı. Öyle ama hastada sonradan gelişmiş bir sorun olabilir. Şurayı görüyor musunuz? İşte nöbete sebep olan sol frontaldeki kortikal malformasyonlu alan. Kaza sonrası yapılan tetkiklerinde travmatik sak ve kontüzyon alanlarından dolayı görememiş olabiliriz.
Sizce hafıza kaybının nedeni de bu olabilir mi?
Yok, sanmıyorum. Lezyonun yeri hafızayı etkileyecek bir bölgede değil ama yine de belli olmaz.
Tüm araştırmalara rağmen hastanın yakınlarıyla ilgili hiçbir bilgiye ulaşamadık. Eğitim vakası olarak kabul ettiğimiz için masrafları da hastane karşılıyor. Ama sonsuza kadar burada kalamaz. Keşke hafızasıyla ilgili yapacak bir şeyler olsa.
Başak Hanım bir epilepsi nöbeti geçirmiş. Bence çocukluğundan beri de sürekli nöbet geçiriyordu. Birinci önceliğimiz hafızasını geri getirmek değil. Fonksiyonel nöroşirurji ile beyninde nöbete neden olan sorunlu bölgeyi çıkarmak.
Hı hı, anlıyorum.
Hiç mi umut yok hocam?
Beyin hakkında hala bilmediğimiz o kadar çok şey var ki. Ameliyat sonrası hafızasının geri gelmesi ihtimali hiç yok diyemem. Ahmet, ameliyathaneye ara hazır olsunlar.
Peki Levent Bey.
Kıpırdamayın lütfen.
Yanıyor.
Az kaldı, biraz daha dayanın.
Merhaba.
Geldin mi?
İstersen ben devam edeyim.
Gerek yok. Zaten işim bitti. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Hemşire hanım. Mahkeme nasıl geçti? Alabilecek misin İnci'yi?
Şimdilik öyle görünüyor.
Sevindim. Levent Bey de ortalarda yoktu. Birlikte mi gittiniz duruşmaya?
Evet, sağ olsun beni yalnız bırakmadı.
Neyse. Sen geldiğine göre ben artık gidebilirim.
Teşekkür ederim.
Bu çok zor bir ameliyat. Operasyon sırasında uyanık olman gerekiyor.
Uyanık mı olacağım?
Korkma. Bu acıyı hissedeceğin anlamına gelmiyor. Yine uyuşturulacaksın ama farklı bir yöntemle. Operasyonu Levent Bey gerçekleştirecek.
Sürekli ameliyat olmaktan çok sıkıldım.
Biliyorum. Bu arada küçük de olsa hafızanın geri gelme ihtimali var.
Öyle mi?
Kim olduğunu hatırlayabilirsin. Düşünsene ne güzel olur. Ama kesin değil tabii.
Ne ilginç. Sen hafızamın yerine gelmesini benden daha çok istiyor gibisin. Bense korkuyorum. Umarım her şeyi hatırlarım. Sen de benden tamamen kurtulursun.